Aşağıdakilerin hangisinde bağlaç cümleye farklı bir anlam katmıştır? Köye yerleşmeyi her şeyden çok istiyor fakat bunu ailesine bir türlü söyleyemiyordu. Burada geçen fakat ifadesi bir bağlaçtır. Bu bağlaca olumsuzluk bağlacı denir ve bu bağlaç cümleye olumsuzluk anlamı katmıştır arkadaşlar. Gayet iyi para kazanıyor ancak kazandığını harcayacak zaman bulamıyordu. Burada geçen ancak sözcüğü de fakat ama anlamına geldiği için bir bağlaçtır. Bu bağlaca da olumsuzluk bağlacı denir. Bu bağlaç da bu cümleye olumsuzluk anlamı katmıştır arkadaşlar. Doktorların verdiği ilaçları düzenli kullanmış ama sağlığına tamamen kavuşamamıştı. Burada geçen ama ifadesi de bir bağlaçtır. Buna da olumsuzluk bağlacı denir. Bu bağlaç da bu cümleye yine olumsuzluk anlamı katmıştır diyoruz. Bu şehri terk etmesinin zamanı gelmişti. Zira burada hiçbir dostu kalmamıştı. Arkadaşlar burada geçen zira sözcüğü bir bağlaçtır. Bu bağlaç cümleler arasında genellikle neden sonuç ilgisi kurar. Zaten bu cümlede de neden sonuç ilgisi var. Bu şehri terk etmesinin zamanı gelmişti. Neden? Çünkü burada hiçbir dostu kalmamıştı. Gördüğünüz gibi burada neden sonuç ilgisi var. Zira bağlacı da bu cümleye neden sonuç anlamı katmıştır. Dolayısıyla bizim cevabımız D seçeneği olur. E seçeneğine de bakalım. Adam zavallı annesine bir ev almak istiyor. Yalnız gerekli parayı bir türlü denkleştiremiyordu. Burada geçen yalnız sözcüğü ama fakat anlamını karşıladığı için bir bağlaçtır. Bu bağlaç da olumsuzluk bağlacı olarak adlandırıldığı için bu cümleye olumsuzluk anlamı katmıştır. Bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.